Evet, Unity Hub kullanımı videosuna hoş geldiniz. Şimdi size Unity Hub'ı nasıl kullanabileceğimizi anlatacağım. Unity Hub, kitapta da bahsettiğimiz üzere burada biraz daha güncel bir versiyonu var ama 2.2.2 versiyonu üzerinden bahsedildi. Çok büyük bir değişiklik yok zaten halihazırda. Learn bölümünde zaten ilk indirdiğimizde Unity Hub'da karşılaşacağımız bölümde Unity ile alakalı önemli projeler, örnek projeler, tutorial'lar bulabiliyoruz. Şimdi buradan başlayarak Unity'yi Hub kullanarak nasıl kurabileceğimizi anlatmak istiyorum. Şöyle ki her şeyden önce sağ üstte bulunan şu küçük kullanıcı ikonuna tıklayarak öncelikle Unity hesabımıza, Unity ID hesabımıza giriş yapıyoruz. Eğer hesabınız yoksa şurada görülen küçük Create One butonundan ulaşabilirsiniz. Ben bu pencereyi de görünecek şekilde buraya ekleyeyim. Evet, bu şekilde. Bu pencereden ister Create One'dan girişinizi yapabilirsiniz, üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. İsterseniz de varsa üyeliğiniz hali hazırda o üyeliği girebilirsiniz. Google, Facebook veya başka türlü giriş yollarını da kullanabiliyorsunuz. Bu da mümkün. Ben kendi hesabıma şimdi giriş yapıyorum. Çoğunlukla two-factor authentication isteyebilir. Yani mobil cihazınızla veya başka bir şekilde de dahil olmanızı isteyebilir. Bu duruma bakarsınız. Bunun kontrolüne bakarsınız. Giriş yaptıktan sonra önemli olan bir adımı gerçekleştirmemiz lazım Unity'yi kurabilmemiz için. Artık giriş yaptığımız için kullanıcı adımız görünecek sağ tarafta. Manage License butonuna tıklayarak bir lisans aktifleştirmemiz gerekiyor. Kitapta da bahsettiğimiz üzere Unity tamamen ücretsiz bir program. Ancak ücretli versiyonları da çeşitli amaçlara hizmet etmek üzere var. Biz şu anda ücretsiz olarak kullanabilmemiz için Activate New License diyerek Unity Personal seçeneğini seçiyoruz ve I don't use Unity in a professional capacity seçeneğini seçip Done butonuna bastıktan sonra lisansımız geliyor. Ben şu an basmıyorum çünkü benim Plus lisansımı deaktif etmesini istemiyorum. O sebeple Activate New License dediğimizde bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonra Preferences'ın sol tarafında bulunan küçük oktan geri döndüğümüzde projelerimiz, Learn ve Installs, Community bölümlerini görebiliyoruz. Bütün bu tabları görüyoruz. Yani hesabımızı açmadan da bunları zaten görebiliyoruz ama hesabımıza giriş yaptıktan sonra artık bunlarla işlem yapabiliyoruz. Şimdi en önemli olan menü Installs menüsü. Bu menüyü kullanarak Unity'yi bilgisayarımıza yükleyebiliyoruz. Şu sağ üstte görülen küçük Add butonuna tıkladığımızda Dilediğimiz Unity versiyonunu seçerek bilgisayarımıza yükleyebiliyoruz. Kitapta bu adımlar tek tek veriliyor. Şöyle oluyor. Uygun gördüğümüz versiyonu seçerek işte kitapta bahsedilen versiyon 2019.3'tü ancak o versiyon güncellendi. Çok da önemli değil. Birebir o versiyonla da ilerleyebilirsiniz. 2019.4 versiyonunu da seçebilirsiniz. Bende kurulu olduğu için şu an seçemiyorum. Örnek olması açısından 2020.2 versiyonunu seçerek Next'e bastım. Karşıma hangi platformları destekleyeceğimi soran bir pencere geldi. Bu pencerede çıktı almak istediğim platformları seçiyorum. Android Build Support'u seçiyorum. iOS seçtim. tvOS'a çıktı almayacağım için tvOS'u seçmedim. Linux'a çıktı almayı düşündüğüm için Linux'u seçtim. Mac Build Support aynı şekilde. Universal Windows Platform, Windows telefonları da içeren bir build ya da Windows Store'a çıktı almanızı sağlayan bir build. Dolayısıyla ben böyle bir hedef koymadığım için seçmedim. WebGL web sayfası olarak, HTML5 sayfa olarak göstermemizi sağlayan build. Windows adı üzerinde. LuminOS'ta özel bir cihaz, o cihaza çıktı almamıza imkan veren destek. Dokümantasyonu seçmenizi önermem çünkü web sayfasında zaten sürekli olarak güncel ve dilediğiniz versiyona ulaşabildiğiniz bir dokümantasyon mevcut. Eğer farklı bir dil paketi yüklemek istiyorsanız Asya dil paketlerinden bunları da seçebiliyorsunuz. Daha sonra Next diyoruz. Next dedikten sonra gerekli belgeleri okuyup okuduktan sonra kabul ettiğimizi belirtiyoruz ve bu adımdan sonra yükleme başlıyor. Şurada görüldüğü şekliyle. Bu yükleme tamamlandıktan sonra da Unity Hub'ın Projects penceresini kullanarak proje oluşturabiliyoruz. Bu kısma da şöyle değinelim. Sağ taraftaki New butonundan istediğimiz versiyonu seçerek proje oluşturabiliyoruz. Proje oluşturma detaylarını proje oluşturma videosunda görebilirsiniz.